Merhabalar. Dahilde işleme izin belgesinde dikkat edilmesi gereken önemli hususlar nelerdir? Dahilde işleme izin belgesi büyük bir projedir. Ne kadar küçük bir proje olarak gözükse bile, örneğin bir projeden bir örnek vermek gerekirse bir kalem kumaş getiriyoruz ve karşılığında da bir kalem ürün gönderiyoruz. Bunun belgenin bize getirebileceği yükümlülükler nelerdir? Şimdi ufak bir örnek vermek gerekirse 10 gramlık bir elma aldığınızı düşünün ve bu elmayı elma şekerine çevireceksiniz. İlk başta elmamızı şekerle kapladık. Daha sonra şekeri rahat yiyebilmek için elmamıza taktığımız çubuğumuz ve üzerine yapmış olduğumuz ambalaj. Elma mı, elma şekeri mi? Artık biz o elma şekerine elma diyemeyiz. Peki gramaj olarak tarttığımız zaman o ürün 10 gram gelir mi? Çünkü üzerine ekstrem şeker, çubuk ve bir ambalaj eklendi. Orada 2 gram, 3 gram, yani maksimum 4-5 grama kadar çıkan bir ağırlık elde edildi. Yani o elma artık 10 gram değil 15 gram ve o elma değil elma şekeri. Dahilde işleme izin belgesinde de bu basit mantık ve matematikle gitmek gerekirse şöyle bir düşünelim. Biz bir kumaş ithalat ediyoruz. Bu kumaşın ağırlığı 100 gram gelsin. Bu kumaştan biz tekstilden konfeksiyona geçiş sağlayabiliriz. Yani gömlek olabilir, pantolon olabilir, ceket üretebiliriz. Yani giyim eşyası olarak her türlü ürünü bu kumaştan üretebiliriz. Bizim en büyük yaşadığımız sıkıntılar genelde tekstil üzerine olduğu için buradan örnek vermek istiyorum. Mesela getirdiğimiz kumaştan biz gömlek elde edelim. Bir erkek gömleğinde ortalama 12 tane düğme bulunur. Ya da kollarında düğmeleri daha fazla takmak isterseniz maksimum 16 tane düğmeye kadar çıkar. Bu kumaşın ağırlığını bir kere değiştirir. Kollardaki ve yakalardaki manşetlerin dik durması için kullanılan ek harici telalarla da bu kumaşa bir ağırlık katılmaktadır. Ve bir kumaşın gömlek olarak üretime geçtiğinde maksimum 2,70 metrekare kullanılmaktadır. 100 gram ağırlığı olan bir kumaşı 2,70 üzerinden ürettiğimizi varsayarsak ortalama ağırlığı 270 gram gelmektedir. Peki bizim buraya eklemiş olduğumuz düğmeler, telalar ve manşetlerdeki diğer harici kumaşlar da olabilir. Bunlar da ağırlığını katarsak 275-277 gramlara kadar yükselebilir gömleğimiz.
Bizim buradaki dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, eğer ki metrekare ve kilo uyumsuzluğu sağlanıyorsa, yani bir gömlek 270 gramdan bile düşük gelebiliyorsa orada bir hesaplama, kilo hesaplamasında hata vardır ve evrak bazında üye olduğumuz bölge müdürlükleri takibinde evrak bazında kontrol ettiği için sizin getirmiş olduğunuz kumaşı bu ihracatta kullanmadığınızı varsayarak ihracatlarınızı saymazlar ve siz de burada fazla ihracatınız yoksa cezalı rakamlarla karşılaşabilirsiniz.